Evet, herkese merhabalar. Öncelikle şunu söyleyeyim. Karşımda bir topluluk olmadan konuşmak gerçekten zormuş. Bu kaçıncı deneme ama artık bunu yayınlayacağım bu şekliyle. Bir YouTube kanalı açtım. Bu kanalda çocuk gelişimi, alternatif eğitim yaklaşımlarının hepsi, pedagoji tarihi ve özellikle matematik ve dil üzerine çalışmalar yapmayı düşünüyorum. Aslında yaklaşık 20 yıllık bir birikimimin dökümü olacak bütün bunlar. Bir eğitimci olarak öğrencilerimin öğrenememesi üzerine kafa yoran bir öğretmen oldum her zaman ve bunun sebeplerini, nedenini ararken beni kader bir şeye sürükledi, sonuçlarını bulmaya. Aslında kanalın ismini matematik öğrenmemek kader değildir diye koyacaktım ama şöyle düşündüm sonra. Matematik öğrenememek bir kaderdir. Yani metottan dolayı hepimizin kaderi bu. Yani matematiği iyi olan kişilerin sayısı çok az. Bir de sayısal, sözel, dil, eşit ağırlık gibi ayrımlarla kategorize olmuş durumdayız. Ben çocuk gelişimi ve çocuk üzerine öncelikle konuşmak istiyorum. Çocuk gelişimi öğretmeniyim. Alanımızla ilgili acımasızca öz eleştiriler yapan bir insanım. Bu hale gelmesinde okulların, yani okul öncesi eğitimin, öğrencilerimizin, biz çocuk gelişimcilerin de bir payı var. Çocuk gelişim bölümü dendiğinde nedense bir okula gittiğinizde çocuk gelişimi alanı dendiğinde <clears throat> maskeler, süsler, püsler, organizasyon şirketinin yapacağı işlerle anılıyoruz gibi bir şey. Bu beni hep rahatsız etmiştir. Biz çocuk gelişimciyiz. Çocuk gelişimini sadece ders olarak 10. sınıfta okutmaktan öteye gidemiyoruz. Bu itirafları yapmadan hiçbir şekilde bir arayışa çıkamayız sevgili arkadaşlar. Çünkü mesleğimde 34. yıl çalışıyorum. Gerçekten çocuk merkezli, çocuğu gözlemlemeye iten bir metot görmedim ben. Ben liseden bahsediyorum. Okul öncesinde ayrıca eleştireceğim çok şey var. Takıldığımız çok şeyler oldu. Şu an Maarif modeline geçildi mesela.
Maarif modelinden önce diğer MEB'in müfredatı programını uyguluyorduk. Yok efendim önce oyun mu olmaz, kazanım bulunur, sonra o bulunur, bu bulunur derken şu an yok efendim onun alt beceriler oldu, alt çıktılar, üst çıktılar, böyle akademik bir dile döndü. Bunların hepsinde çocuk unutuluyor ve çocuğun en değerli öğrenme yılları asıl unutuluyor. Beni asıl üzen şey bu. Şu ana kadar bu sene de dahil küçük çocuklarla, anaokulundaki öğrencilerle atölyede hep çalışıyorum. Bir aylık bir çalışmam var bu sene. Hani hep diyoruz ya çocuklar değişti, artık şöyle oldu, dikkat süreleri böyle bilmem ne. Bunlar evet tabii ki arttı ama çocukta hiçbir değişiklik yok. Her yıl bunu deneyimlemek için çocuklarla özellikle çalışıyorum ve çocuklarda değişim olmadığını, bizim değiştiğimizi fark ediyorum. Fark etmiyorum yani, eminim zaten. Çünkü biz neysek çocuk da odur. Konuyu çok dağıtmak istemiyorum. Çok söyleyeceğim şey var aslında. Daha çok matematik ağırlıklı şeyler yayınlayacağım burada. Çünkü matematik öğrenmeme sebebimiz metottan ziyade çocuğun kişiliği göz önünde bulundurulmalıdır diyor Maria Montessori. Montessori matematik materyallerini doğru bir sırayla uygulayan bir öğretmen. Evde uygulamak zorunda değilsiniz. Okulda uygulanıyorsa evde anne baba olsanız yeter. Çocuğun matematiği öğrenememesi gibi bir şansı yok. Matematiği sevmeyebilir ama öğrenememe diye bir şey olamaz. Söz konusu olamaz. Dille matematik çünkü aynıdır. Dilimiz de çok kötü, matematiğimiz de çok kötü. Ben bu kanalda bu soruna yönelik videolar atacağım. Sıralı ve düzenli izlediğiniz takdirde ve uyguladığınız takdirde sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Bunun dışında Montessori ile ilgili, pedagoji tarihi ile ilgili, yani kitaplarla ilgili çok paylaşımım olacak. İlk video için bu kadar yeter sanırım. Görüşmek üzere.